Kitabı satın alıyoruz. Kitabın kapağını hiç açmıyoruz. Bak hiç yani hani başını okumuyoruz ya da ön sözünü okumuyoruz ya da girişini okumuyoruz. Kitabı satın alıyoruz. Kitabı evde ya dekoratif bir nesne olarak kullanıyoruz ya kullanmıyoruz bile. Ve bu oran neredeyse yarı yarıya oranında. Bizim artık nesnelerle ilişkimiz tek başına nesnenin ihtiyaç varlığıyla ilgili değil. Yani aç olduğumuz için yemiyor. Neyi, ne zaman, nasıl yiyeceğimiz konusu toplumla ilişkimizin de bir parçası oluyor. Hakimiyetimiz olmayan, hiç üzerinde deneyimimiz olmayan bir malzemeye para ödemeye okey diyoruz. Ya aslında içinde olduğumuz kapital evren bize devamlı yeni kimlikler satmaya çalışıyormuş gibi görünüyor. Sevgili Didem, nasılsınız?
İyiyim hocam, çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Gayet iyiyim. Valla en uzun süre üzerine çalıştığım videolardan bir tanesi olabilir bu Didem.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Çok heveslendim.
Ama <laughs> ne anlatacağım konusunda hala tam %100 berrak değilim.
<laughs>
Çünkü bu yeni bir konu ve çok spesifik, yani böyle üzerine düşünüp yorum yapılması gereken şeylerden bir tanesi. Hani bu toplumsal değişimi, teknolojinin toplum üzerindeki etkisini, bizim özellikle iletişim başlığı olmak üzere bizi nasıl etkilediği hikayesini konuşuyoruz bu kanalın içerisinde. Burada fark ettiğim önemli başlıklardan bir tanesi, bizim alışkın olduğumuz bir pazar anlayışı vardır. Eskiden alışkın olduğumuz, bildiğimiz pazar anlayışı malın üzerine, ihtiyacın üzerine kuruludur. Yani bir ihtiyaç oluşur, o ihtiyaç giderilmeye çalışılır. Bu oluşan ihtiyaç ve onun giderilmeye çalışılma çabası, hani son 60-70 yılın öncesine geçtiğimizde yüzlerce yıl boyunca bizim toplumsal yapımızın ana konularından bir tanesi. Yani ayakkabıya ihtiyacı vardır, kış ayıdır, paltoya ihtiyacı vardır. İhtiyaçlarla konumlanılmış bir durumdur. Sonra bu kapitalizmin yerleşmesi, son 50 yıl diyelim, son 70 yıl diyelim, hani oradaki yavaş yavaş dünyanın çeşitli yerlerine göre değişiyor. Yavaş yavaş bir tüketim toplumu, mal toplumundan, ihtiyaç toplumundan çıktık. Bir tüketim toplumu oluştu. Tüketim toplumunun ana materyali şu, artık ihtiyaç için satın almadığımız, daha ağırlıklı kimlik için satın aldığımız bir dünya oluştu. Yani belli kimliklere ihtiyaç duyuyoruz. İşte o kimlikte olduğumuzu topluma anlatmak ve toplumla o iletişimde kalabilmek için sembolik olarak bazı nesnelere ihtiyaç duymasak da alıyor, deneyimliyor ve kullanıyoruz. Bazen bu araba, bazen işte lokasyonu spesifik yerde olan bir ev ya da bazen markası ya da niteliği belli olan kıyafetler olabiliyor bunlar, aksesuarlar vesaire falan. Bunun temel amacı kimlik için tüketme hali. Ama biz o nesneleri alıyoruz ve aldığımız nesnelerin kendisini sosyal anlamda toplum için bizim ne anlama geldiğimizi anlattığını düşündüğümüz bir hikaye kalıbı için kullanıyoruz. O saati takıyoruz, o bizim aynı zamanda sınıfsal olarak nerede olduğumuzu gösteriyor. Ya da işte o arabayı kullanıyoruz, o kıyafeti tercih ediyoruz falan. Bu arada yani bunun kabul etmemiz gerekiyor. Bu toplumsal iletişimimizin önemli parçalarından bir tanesi. Kapitalizmin getirdiği sonuçlardan da bir tanesi. Bizim artık nesnelerle ilişkimiz tek başına nesnenin ihtiyaç varlığıyla ilgili değil. Yani aç olduğumuz için yemiyor.
Neyi, ne zaman, nasıl yiyeceğimiz konusu toplumla ilişkimizin de bir parçası oluyor. Buna da tüketim toplumu diyoruz. Bu tüketim toplumunun içerisinde acayip bir şey fark ettim ve ekonomik anlamdaki buradaki tercihi değiştiren, böyle benim heves ekonomisi diye tarif ettiğim bambaşka bir şey oluşmuş gibi gözüküyor bunun üzerinde. Şimdi tüketim toplumunda ihtiyacımız olmasa da nesneleri alır ve deneyimleriz. Ama fark ettiğim bir şey var. Yeni satın almalarımızın önemli bir bölümünde satın alıyor ama deneyimlemiyoruz. Sadece heves ediyoruz ama heves için para ödüyoruz. Bunu ilk fark ettiğim yer arkadaşlarımdan bir tanesi Udemy'de iyi bir eğitimi var. Eğitimi çok ciddi anlamda satıyor. Aylık güzel paralar kazanıyor. Bu söylediğim 3-5 yıl öncesinin bir hikayesi. Yani böyle hani gırla gidiyor. O zaman hani şey diye düşünüyorsun. Ya bu eğitimden bir sürü insan Türkiye'de faydalanıyor diye düşünüyor. Bana geldiğinde şey dedi. %72 mi 73 mi ne eğitimi hiç açmadı dedi. Almış, eğitimi satın almış ve parasını ödemiş ve %70 küsürü eğitimi hiç açmadı. Bak açıp beğenmedi değil ya da işte açıp sıkıldı değil. Eğitimi hiç açmamış. Yani hani girip videonun başını bile ya da o eğitimin başını bile hiç izlememiş ve bu oran %70 küsür.
Çok büyük bir oran.
Şimdi bu çok tuhaf bir veri tipi. Ya öyle değildir. Hani 3 ay sonra açacaktır. Ya da işte yeterince bekliyor musun? Yok abi dedi, işte uzun süredir veri incelemesi yapıyorum. Hani popüler yani eğitimde ilgi çekiyor konuyla alakalı ama eğitimdeki açılma oranı bu kadar.
Hı hı.
Eğitimi bitirme oranını da söylemiyorum bile yani böyle mikro seviyelerde falan. Şöyle Allah Allah falan yani hani değişik bir durum oluşuyor. Oraya spesifiktir diye düşünüyorsun. Sonra eğitimle alakalı bir sürü konu başlığında da çalışıyorken fark ettiğim şeylerden bir tanesi.
Hı hı.
Sonra işte kitap mevzusunda bildiğimiz bir hikayedir oradaki. İşte oturdum bununla ilgili yapılmış araştırma sonuçları inceledim. Birebir yapılmış araştırma yok ama belli farklı araştırmaların korelasyonlarına baktığımızda görüyoruz ki hemen hemen kitabı satın alıp da kapağını hiç açmayan oranı %40 ile 50 arasında gibi görünüyor.
Hı hı.
Kitabı satın alıyoruz. Kitabın kapağını hiç açmıyoruz. Bak hiç yani hani başını okumuyoruz ya da ön sözünü okumuyoruz ya da girişini okumuyoruz. Kitabı satın alıyoruz. Kitabı evde ya dekoratif bir nesne olarak kullanıyoruz ya kullanmıyoruz bile.
Hı hı.
Ve bu oran neredeyse yarı yarıya oranında. Kitaptan e-kitaba geçtiğinde hani e-kitap büyüyen pazar bilmem ne falan falan diye konuşuyoruz.
Hı hı.
Rakam %60'lar %70'leri bulabiliyor ki çok yoruma açık. Bana sorsan bu konuyla ilgili birazcık araştırma yapmıştım. Bana sorsan %90'dır. Yani e-kitap olarak alanların genel davranışıdır. E-kitap okuyucuyu satın alır. Onlarca yüzlerce e-kitap ya satın alır ya işte bir yerlerden edinilir.
Edinir.
Hani oradaki konu o e-kitaba yüklenir ve sonra da okunmaz. <laughs> Hani o bende var mı?
<laughs> Ama hep yanında taşınır.
Evet bende var hikayesi. Yani ben bunu <laughs> yanımda taşıyorum bu şeyde. Yani Allah Allah tamam yani kitap bitap bunlar daha böyle imajlı hani toplumun küçük bir grubunun hikayesi.
Spor salonu hikayesine bakıyorsun. Yahu spor salonuna bak şimdi yıllık gidip kayıt oluyorsun. Yıllık gidip kayıt olduktan sonrasında Amerika menşeli bir araştırma sonucu söylediğim, hiç o spor salonuna gitmeyen kişi sayısı ne kadar biliyor musun?
Hı hı.
Bak üye oldu ve hiç gitmeyen sayısı %18.
<laughs>
Hiç yani bir kez bile gitmeyen, 3 ila 6 ay içerisinde sporu bırakan ya da hani bu konuyla alakalı ilgi göstermeyen insan sayısı yine %50'nin üzerinde. Toplamda %60'a yakındı yanılmıyorsam bu rakam.
Hı hı.
Ya böyle baktığımızda hani bizi gerçekten şaşırtan aboneliklerle alakalı bakıyorsun. Yani biz bir sürü şeye aboneyiz biliyorsun.
Evet, küçük küçük de olsa.
Hani çeşitli stream platformlara aboneyiz, ona buna aboneyiz falan. Abonelik satın aldığı halde aboneliğini hiç kullanmayan, kullanmadığının bile farkında <laughs> olmayan insan oranı %35-40 duruma göre, aboneliklere göre, pozisyonlara göre bir miktar değişiyor civarında ve yani en azından sahip olduğu 3 aboneliğin bir tanesini son 3 aydır kullanmadığını beyan eden sayısı %70'ler civarında. Aboneliklerle alakalı 2024 Amerika Birleşik Devletleri verisini biliyorum. Yarım trilyon dolardan bahsediyoruz. Yani hani dünyadaki genel abonelik cirosunun, ekonomisinin potansiyeli olarak öngörülen rakam yarım trilyon doların %30'u hiç anlamı yok.
Hı hı.
Yani alıyoruz ve kullanmıyoruz, alıyoruz ve ilgilenmiyoruz hikayesi. Böyle bakmaya başladığımızda birden bambaşka bir evren çıkıyor karşımızda. Bir sürü çok kullanışlı mutfak aleti senin de dolabında var, bizim de dolabımızda var.
Kesinlikle. Evet ama duruyor.
Hiç, hiç kullanmıyoruz. Bir kısmını ambalajını açmıyoruz. Hani böyle pratik ev aletleri, onu bilmem ne açacağı da konservede bilmem ne de falan falan diye satın aldığım, hani bunlar lazım olur diye satın aldığım malzemeler. Bu malzemeler dolabı var evde. Hani böyle <laughs> malzemeler dolabı. Muhtemelen sende de var.
Var.
Muhtemelen şu anda beraber olduğumuz, bizi izleyen insanların ciddi bir kısmının evinde de var. Hiç kullanmıyoruz. Ya bak şöyle bir şey oluşuyor. Temu'dan alışveriş yapıyoruz.
Evet.
Ve hani hiç o da olsun bu da olsun madem fiyatı böyle böyle olsun böyle olsun diye alışveriş yapıyorsun. Fena değil aslında, yok vergisi yolu bilmem nesi falan bir bedel ödüyorsun konuyla alakalı. Ve yani birçoğu bu da fena değilmiş ha, daha kötü bir şey olacağını düşünüyordum deyip kenara koyuyorsun. <laughs> Bir şeyle alakalı. Yani böyle bir acayip bir durum oluştu ve bu iletişim açısından da ya da markalaşma açısından da düzgün incelenmesi gereken bir durum.
Hı hı.
Çünkü fark ettiğim şeylerden bir tanesi heves ekonomisi diye benim tarif ettiğim bu durum aslında ticari yapılar tarafından fark edilmiş ve kullanılıyor. Yani genel tavır şeye dönüşmüş.
Hı.
Sen satın al sonra düşünürsün. Sen satın al ondan sonra ayarlarız. Önce satın al ama ya yani hani çok saçma bir durum ya. Bir yandan ekonomik anlamda ciddi problem çektiğimizi söylediğimiz bir dönemin içerisindeyiz. Bunu genel Temu'yu falan da işin içerisine aldığımızda aslında ekonomik gelir grubuna bakmadan herkesi etkileyen bir davranış olduğunu fark ediyorsun.
Hı hı.
Buradaki yani kullanmadığımız, hiç üzerinde hakimiyetimiz olmayan, hiç üzerinde deneyimimiz olmayan bir malzemeye para ödemeye okey diyoruz. Şimdi bunun bir öncesinde yani tüketim toplumundayken bunlara okey diyor ve bunları deneyimliyorduk.
Evet.
Yani alıyorduk ve kimliğimiz için kullanıyorduk bunları.
Şimdi artık öyle bir pozisyon oluştu ki birçok satın alma eylemiyle alakalı, her sektörü aynı oranda etkilemediğine eminim ama birçok satın alma eylemiyle alakalı bu da dursun ya da bu da olsun diye bir satın alma davranışı gösteriyoruz ve bu satın alma davranışının kendisinin uygulamaya dönmediği, deneyime dönmediği bir hayatı yaşıyoruz. Ya bununla ilgili baktığında bunun motivasyonu ne olabilir acaba? Yani biz neyle ilgili ihtiyaç duyuyoruz diye baktığımızda fark ettiğim şey ikinci, bu videonun belki de en kritik ikinci başlığını oluşturuyor.
Hı.
Ya aslında içinde olduğumuz kapital evren bize devamlı yeni kimlikler satmaya çalışıyormuş gibi görünüyor.
Hı.
Yani işte spor salonuna üyelik için para verdiğinde sen sporcu, disiplinli ve hayatta işte bilmem ne duruşu olan biri olduğunu hayal ediyorsun.
Hı hı.
Halbuki bunu olmuyorsun.
Evet.
Bunu olduğunu topluma da göstermiyorsun. Sadece o spor salonuna üye olarak bununla ilgili bir olasılığı zihninde açıyorsun. Ben aslında disiplinli spor, böyle de biri olabilirim diyorsun. Ya da Temu'dan işte vintage özellikleri olan, böyle eski tarihi özellikleri olan 3-5 tane malzeme sipariş ettin diye koleksiyoner, evde işte hani bu tarz özel nezih zevkleri olan biri olduğunu hissetmek istiyorsun.
Hı hı.
Ya da işte güncel Zülfü Livaneli yeni kitap çıkartmış.
Hı hı.
Zülfü'nün yeni kitabını satın aldığında entelektüel, günceli takip eden, işte kitap okuyan biri olduğunu düşünmeyi istiyorsun. Ya da işte o platformlardaki o dizileri izleyebilir durumda olmak, onun kapısını açıp, bak izlemiyorsun.
Evet.
Ya da onları <laughs> tüketmiyorsun. Sadece onları izleyebilir durumda oluyor olmak, bunu satın almak ve yarın öbür gün izlerim ya da birisi sorduğunda izlemeye müsaitim diyebilir durumda olmak için bedeller ödüyorsun. Yani olmadığımız, muhtemelen ömrümüz boyunca hiçbir zaman olamayacağımız kimlikler için biz şu anda geniş bir yelpaze içerisinde ciddi sayıda yere bir gerekçeyle para ödüyoruz ve bu ekonomik durumumuzla tanımlı değil. Hani bu zenginlerin başına geliyor ya da orta sınıfın başına geliyor <laughs> falan gibi bir durum yok.
Yok. Herkes için geçerli.
Böyle durum olanlar, soranlar dönsünler işte en son aldıkları o limon sıkacağı bu hortumu nerede o çekmecelerde ona baksınlar mesela.
Hangi çekmecede acaba?
<laughs> Hangi çekmecede duruyor ona baksınlar.
<laughs> Ama bu kendini kandırmak demek değil mi?
Bu şimdi bireysel olarak psikolojiyle bakarsan üzerine konuşulacak başka şeyler olabilir.
Hı hı.
Ama yani biz buna sosyolojik anlamda bakalım, ekonomik anlamda bakalım.
Ekonomik.
Sosyolojik anlamda baktığında bunu kendi kandırmanın dışında sistemin kendisinin aldığı yeni bir şekil olarak fark etmek gerekiyor.
Hı.
O yüzden buna heves ekonomisi diye tarif ettiğim bir formu var. Bu alan yeni şeklin dili de böyle oluşuyor. Yani dilin kendisine baktığında seni ağırlıklı olarak sen böyle görünmek istiyorsan bunu şimdi satın al, sonra devamı istersen çıkarsın. Beğenmiyorsan işte bir ay sonra çıkarsın. Önce bir bedava satın al, sen bunun zincirinin içerisine gir.
Hı hı.
Sen zaten konsantrasyon süresi kısa bir adamsın. Sen nasıl olsa 3 güne 3 haftaya satın aldığında unutacaksın konunu. Ya da buna ihtiyaç duyarsan o küçücük bir opsiyon için o satın almaya devam da ettireceksin. Mesela o platformlarda ona da rastlıyorum. Belli platformlara üye oluyorsun. Sonra yani şeyi soruyorum arkadaşlarıma, yani o platformları yöneten arkadaşlarıma da. Hani bu konuyla alakalı bir sene sonra aymıyorum ben bir senedir bunu kullanmadım, ikinci yıl niye para ödüyorum diye aymıyor mu diyor.
Hı hı.
Yo, devam ettiriyor diyor.
Hiç kullanmadığı platforma, hiç kullanmadığı işte podcast vesaire falan bir şey dinleyebileceği herhangi bir platforma ikinci yıl tekrar para veriyor. Çünkü o platformu yanında tutuyor olmak onun için prestijli bir etkiye sahip. Bir opsiyon olarak tutuyor. Yani benim kimliğim bunu yapmaya da müsait olsun. Ben bu kimliğe de uygun biri olayım. Ben sporcu, dalgıç, ata binen, müzik, işte iki tane müzik aleti satın alıyor. Birçok evin içerisinde var <laughs> bu şeyde. Hiç öğrenmiyor. Halbuki bizim aslında yani anlamlı bir ekonomi üretebilmemiz için, hadi buna da anlam ekonomisi diyelim bir şeyde, madem burada kavram yumurtluyoruz <laughs> bir şeyde, tamam mı?
Tamam.
Anlamlı bir ekonomiye dönüşebilmesi için satın aldığımız şeye anlamlı bir zaman aralığı vermemiz, emek ve konsantrasyon oluşmamız gerekiyor ya.
Evet.
Yani o aldığımız mutfak aletini anlamlı kullanabilmemiz için ona göre bir planlama yapmamız, akşam yemek yaparken onu da düşünmemiz, onu kullanma, pratiklememiz, o pratiğin işe yaradığını görmemiz, düşünmemiz bilmem ne gibi kısa ya da uzun aralıklarla bir süre ya da hiç bilmiyorsak o dizileri izlememiz, o kitabı okumamız, o spor salonuna gitmemiz, işte ne bileyim o koleksiyon yapmak istediğimiz malzemelerle alakalı gerçekten tarihsel tutarlı bir şeyleri öğrenmemiz. Bu dönemin malzemesiymiş, bunun bak vintage'ini yapmışlar, bilmem ne yapmışlar falan dememiz gereken bir durum var. Bu emek ve bu zamanın hiçbirini ayırmadan sadece bunun başlangıç bedelini ödeyerek, hani başlangıçtaki abonelik bedeli diyelim, dünyaya kurduğumuz abonelik bedelini ödeyerek, daha doğrusu oradaki role heves ederek, o kimlik rolüne heves ederek, o bedeli ödeyerek bu kimliklerin tümüne sahip olduğumuzu zannettiğimiz bir dünyada yaşıyoruz.
Param var aldım kardeşim gibi bir şey oldu bu.
<laughs> Param var aldım, ben artık sporcuyum. Param ver aldım, ben artık ata binebilirim. <laughs> Param ver aldım, ben fena değil aşçıyım falan diye bu konuyla alakalı. Bu satın alabileceğimiz bir şeymiş gibi görünüyor. Halbuki satın alamadığımız, deneyimleyerek, zaman ayırarak ve tecrübe ederek oluşturabileceğimiz bir derinliğe ihtiyaç duyuyoruz. Bu da tuhaf bir yeni evren yaratıyormuş gibi görünüyor. Dikkat etmek lazım herkes için. Heves ekonomisi tehlikeli bir başlık olarak, sohbet olarak muhabbetimizin içerisinde giriyormuş gibi görünüyor.
Kesinlikle. Bunun devamı da gelecek gibi görünüyor. Ağzınıza sağlık hocam. Teşekkürler.
Teşekkür ederim.